Demek cinayeti siz işlemediniz ha?
Hayır dedik ya bin defa. Adamlarına da söyledik ama biraz kalın kafalılar, anlamıyorlar.
Benim adamım olmaz abisi. Arkadaşlarım olur. Kaç yaşındasınız siz?
Ne yapacaksın? Nüfusuna mı geçireceksin?
Yok. Zaten üç tane çocuğum var. Fazlasını istemem. Sağ ol.
Ha bu yirmi üç, ha bu da yirmi bir yaşında dayı.
Ya bey amca, ayrıca işlediysek işledik cinayeti. Sana ne? Polis misin, savcı mısın, hakim misin? Ne ayaksın sen ya? Bak bu denyolara da söyledim, sana da söylüyorum. Acil salın bizi. Biz de sizi Baba Fethi'ye söylemeyelim. Yaşayacak birkaç sene daha ömrün olsun.
Hadi hadi. Daha İstanbul'a duyuracağız. Baba Fethi çıktı.
Ha, Baba Fethi ha? Şu tas kafa Fethi. İki gün evvel cezaevinden çıkan Fethi.
Sen Fethi abiyi tanıyor musun?
Ben herkesi tanırım abisi. Sorun henüz kimsenin beni tanımıyor olması. Bakın abisi, siz dün gencecik bir delikanlıyı öldürdünüz. Tıpkı sizin gibi hayatının baharında bir genci. Şimdi belki size kolay gelir. Hatta bu suçu işlemenizin size prestij kazandıracağını, girmek istediğiniz alemde sizi nasıl büyük yerlere getireceğinin hayalini kuruyorsunuzdur. Hatta o çocuğu öldürebilmek için kendinize bir sürü bahane uydurmuşsunuzdur bile. O da bunu hak etmiştir muhakkak. Siz onu öldürmeseniz o sizi öldürecektir. Ya hiçbiri değilse de su testisi su yolunda kırılır ha?
Yalan mı dayı? Kırılmaz mı?
Neden böyle yapar insan biliyor musun? Çünkü her cinayet evvela insanın kendi vicdanında işlenir. Ona bir bahane bulursun, sonra da gider suçu işlersin. Daha doğrusu sen böylelikle vicdanının rahatladığını zannedersin. Oysa suçuna bulduğun her mazeret rahatlattığını düşündüğün vicdanından eksiltir. İşte bunu öğrenmeye de tecrübe denir. Yani tecrübe öyle yararlı, öyle faydalı bir ilaçtır ki ama hasta olmadan da kendini içirtmez.
İşte o ilaçtan çokça içmek zorunda kalmış bir abiniz olarak siz ikinize bir şans daha tanıyorum. Ha ama eğer bir daha karşıma çıkarsanız vicdanımda fazladan açılmış iki delik olursunuz o kadar. Muhti,
Hadi ballesi, hadi, hadi.
Baba, kim bu tas kafa Fethi?
oyalanalım diye önümüze atılmış küçük bir yem sadece Gökhan'ım.
Ben mekanını biliyorum dayı.
Yem tazeyken gidip yiyelim o zaman ya.
Hayırdır beyler? Eceliniz geldi de cami avlusu mu arıyorsunuz? Ben seni nereden tanıyorum ya?
Ali Reşat, Marnalı.
O kim ya? İsim bilmem ben. Tipi bir tanıdık geldi bana.
Uzaktan ama çok uzaktan Alain Delon'a benzetirler beni. Bak bakalım, yakından da benziyor muyum?
Alain Delon kim? Ben onu da tanımıyorum.
Beni bilmiyorsun, Alain Delon'u bilmiyorsun. Sen kimi biliyorsun abisi, ondan konuşalım.
Allah Allah. Babalık senin sıkıntın ne?
Küçük bir anlaşma yapmak. Semtime giriyormuşsun.
Ha.
Girmeyeceksin, ben de seni öldürmeyeceğim. Anlaşma bu.
Ali Reşat Bey, seni tanırız. Sever sayarız da. Gençler biraz cahil, sen onların kusuruna bakma. Hapisten çıktığını, yeniden işe döndüğünü duymuş olsaydık, biz gelirdik seni ziyarete.
Ben geldim öğrendiniz, zahmete de gerek kalmadı. Bu arkadaşların cahilliğine gelince de cahil bilmeyen değildir. Bilmediğini bilmeyene cahil denir.
Ee, yeter lan. Siz kimsiniz oğlum gelip burada bana posta koyuyorsunuz?
Bu da bisiklete binmek gibiymiş ya, unutulmuyor.
Abi.
Ben posta koymam abisi. Doğrudan postalarım adamı.
Abi, Ali abi, Reşat, Ali Reşat abi. Bak, iki gözünün yağını yiyeyim. İstersen senin mahallene tamam girmem abi. Hatta karşıya taşınayım be abi. Ha?
Ölen çocuğun ailesine para çıkacaksın. Miktarını arkadaşlarım sana söyler. Sonra da gelip elden teslim alacaklar. Bu civarı, bu semti terk edeceksin, elini çekeceksin. Buradaki tüm mallara da şu andan itibaren ben el koydum, teslim aldım, tamam. Tamam.
Tamam abi.
Hadi. İyi günlerin olsun abisi. Baba düzgün, sen malların teslimatı için burada kal. Akşama kadar da para işini halledelim.
Eyvallah dayı.
Vallahi tanıdım. Allah'ıma tanıdım. İyi de bu adam sakat değil miydi ya?